Bir dakika. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hep ne yapıyoruz? Ben anneanneme gidiyorum ve şimdi çantamı hazırlayacağız. Arkadaşlarımın yanına gidiyorum. Şimdi çantam şu. Bu da okul çantam arkadaşlar bu. Ama ok- okul çantamın e, içindeki eşyaları buraya bıraktım. Şimdi malzemelerim şunlar. Dalin parfüm. İşte gösteriyorum tek tek. Şöyle. Bir dakika yine arkadaşlar. Hemen. Dalin parfüm, tarak. E, altta şöyle kitaplar var. Şöyle. E, Dalin, tarak, üç toka, hamur silgi. İşte şunlar var. Matematik ikinci sınıf matematik ikinci kitap. Bu var. Sonra şu var. Şu. Sonra dudak kremimi aldım. Hamurumu aldım ve şeylerimi aldım. Ee, şeylerimi, kalem kutularımı. Şimdi başka bir şeyler daha almam lazım. Onun için bakıyorum etrafa. Arkadaşlar şimdi e, aldım eşyalarımı. Bir dakika. Arkadaşlar şöyle anne terliği aldım. Bir de hapşu aldım. Bir de cici bebe aldım. Şimdi çantama yerleştirip geliyorum. Arkadaşlar çantamı hazırladım. Şöyle tarağım koydum. Dalin şeyimi koydum. Hamurumu koydum. Hamur silgimi koydum. Tokalarımı koydum. Sonra burada da e, böyle bunlar var. Derslerim var. Kitap var. Cici bebe var. Arkadaşlar ben niye cici bebe var? Ben niye cici bebe kullanıyorum biliyor musunuz? Çünkü cici bebeği çok seviyorum. Tadı öyle güzel ki. Şimdi ağzını kapatalım. Evet arkadaşlar, bir videomuz daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir dakika. Kısa bitti. İşte. <laughs> Ee, arkadaşlar sizi çok seviyorum. Bay bay canlarım.